Üç kişi de buradaydı değil mi?
65 yaş üstü başka kimse var mı? MHRS veya 182 aracılığı ile gezici aşı ekibimizden randevu alan 85 yaş ve üstü kişiler ile kendileriyle aynı hanede yaşayan 65 yaş ve üstü hastalarımızın aşılarını evlerinde yapıyoruz. Aşı yapmadan önce vital bulgularına bakıyoruz. Aşı yaptıktan sonra herhangi bir yan etki veya alerji gelişmesi durumunda gerekli müdahaleyi yapabilmek için yarım saat evlerinde bekliyoruz.
Şane durumda başı.
Kırsal bir bölge olan Hizan'da coğrafi koşullarından dolayı köylere giderken çeşitli zorluklarla karşılaşıyoruz. Bugün Sarıbal köyüne geldik. 3 vatandaşımızın aşısını yapmak üzere.
Hemşire. Köyde yaşayan hemşire.
Hocam düşmüş kolunu. Hüseyin. O hake destxwe, destxwe o hake Mete.
Tamam, olsa olsa.
Tamam mama. Bir dakika tansiyon tabrena. Nexweşê tansiyonu heye tera. Te ilacı xwe kullanmış kiriye îro.
Kullanmış ki.
Te îro.
Peki.
Ne neyse tamam hadi
Oğlum.
Te çanî? Ha. Tamam.
İki kişi 75 yaşında mı? Bir kişi de 90 yaşında. 95 mi? 90 belki yüzde de var. Belki yüzde de var, belli değildir. Allah razı olsun. Bizim doktorlarımız geldi, başım üstüne geldiler.
Bece Yusuf ra weke Yusuf tıxaptım.
Eyvallah.
Tamam.
Allah devletimize razı olsun. Devletimize bu doktorlara gönderdik. Bizim köyümüzün hepsi her tarafında aşı yaptıracaksınız inşallah Cenab-ı Allah'tan.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Bastırayım mı?
Tamam, yatabilirsin.
Seyfettin amca. Canın çok acıdı mı?
Yok.
İyi misin?
İyiyim, sağ olasın.
Arayabilirsin. Farklı bir durum olursa seni hastaneye alırız, tamam mı? Ama korkacak bir şey yok. Hiç, yani şimdiye kadar yaptığımız aşıların hiçbirinde sıkıntı çıkmadı, tamam mı?
Bize aşı olmak için başvurduğun için de teşekkür ederiz sana.
Çok teşekkür ederim. Ağzına hoş gelmişsiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, elinize sağlık.
Elinize kolunuza sağlık. Geçmiş olsun amca. Geçmiş olsun.